Ben doydum. Ziyade olsun. Müsaadenizle.
Eğer herkes doyduysa sebebi ziyaretime geçmek istiyorum müsaadenizle. Ziya Bey oturun. Farkındayım çok kötü bir gün geçirdiniz. O yüzden ben de her zamanki gibi eve gelip kırıp dökmek yerine hırsımı daha faydalı şeylerden çıkarayım dedim. Belli ki sık sık görüşeceğiz, konuşacağız. Fakat bugün duyduğum şeyden sonra bazı korkularım var. Ve bunun ne olduğunu hepiniz anladınız herhalde, değil mi?
Anne biz konuştuk o konuyu. Yani hallettik. Lütfen.
Annem özür diledi zaten biliyorsunuz.
Mehmetciğim, annenin de bir kızı var, beni anlar diye düşünüyorum. O yüzden siz karışmayın lütfen. Bu ikimizin arasında. En deli anda eşyalarını parçalarken bile kızına kıyamayan o el benim kızıma nasıl kalkıyor? Ben bunun cevabını almak zorundayım. Kimse kusura bakmasın.
Altın vuruşu sonu saklamış ya kadın abla. Resmen bile isteye Seher Hanım'ı terörize etmiş. Vallahi bu kadından korkulur ha. Ama bu kez haklı, ben bir şey diyemiyorum.
Haklı. Vallahi haklı. Biri benim kızıma da vursa ben de ciğerini sökerim.
Sen kızın yok ki abla.
Yani olsaydı sökerdim.
Vallahi kalp, damar, ciğer ne varsa söküp attı zaten kadın. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bizim yarın canımız çok sıkılacak. Biliyorsun Seher Hanım'ın öfkesi öyle kolay kolay geçmez. Bittik biz. Kıran kırana bir savaş var. Kıran kırana.
Evet Seher Hanım.
Alanur Hanım.
Bakın ben bu evliliği hiçbir zaman istemedim. Hala da onaylamıyorum. Karşısında da durmuyorum. Kızıma kızdığım taraflar tabii ki var. Ama git de ne halin varsa gör de demiyorum. Benim kızım sahipsiz değil.
Biz asla böyle bir şey düşünmedik. Benim eşim de bu konularda hassastır. Zaten olanlar oldu. O da özür diledi.
Üzüntüsünden konuşamıyor herhalde.
Alanur Hanım, ben kızınızla konuştum. Kendisi de burada söyledi özür dilediğimi. Tepkimi savunacak değilim.
Savunmayacaksınız elbette. Aslı benim anlamadığım bir şekilde buradaki zor şartları, bu muameleyi kendine layık görüyor. Ama karışmıyorum da, tamam diyorum, kabul ediyorum. Ama ben sizin kızıma hastanedeki tavrınızı gördüm. Şiddet ve aşağılama benim kırmızı çizgim. Anlatabiliyor muyum?
Dediğim gibi annem özür diledi. Gereken açıklamayı yaptı. Elbette tekrar olmayacak. Aslı benim karım. Benim de kırmızı çizgim, merak etmeyin siz.